Sevgili hayırseverlerimiz, 5 Temmuz 2025 Vuslat Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde Aşure Günü özel programı ve ümmet sofralarını bizler bugün Seyful İslam Medresesi'ne getirdik ve burada kardeşlerimizle hem ümmet sofralarını hem de gönül bağlarını paylaşmaya devam ediyoruz. Sizlerin bu güzel ikramlarını ümmetin çocuklarına bizler buraya ulaştırmış olduk. Hepinize teşekkürlerimizi iletmekteyiz. Bugün bu sofrada emeği geçen büyüğünden küçüğüne, yedisinden yetmişine burada bizlere yardımcı olan ablalarımızdan, kardeşlerimizden, hocalarımızdan ve kıymetli bağışçılarımızdan Allah razı olsun.
Vuslat. Kavuşmak ne güzel.